Merhaba arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Kanalıma hoş geldiniz. En orijinalinden trileçe yaptım. Gördüğünüz gibi. Sizlerle de tarifini paylaşacağım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Karamelli ve frambuazlı olmak üzere traliçelerimizin hazır hali ve yakından kekinin görüntüsünü çektim. Şimdi traliçelerimizin yapılışına geçebiliriz. sekiz adet yumurta beyazına çay kaşığının ucuyla tuz ekleyerek çırpmaya başlıyoruz. Yumurta beyazını on dakika boyunca güzelce çırpıp kara haline getirdik. Şimdi ise başka bir kaba aktaracağım yumurta beyazını ve aynı kapta yumurta sarısını çırpma işlemine devam edeceğim. sekiz adet yumurta sarısına iki su bardağı toz şeker ilave edip çırpma işlemine devam edeceğim. beş dakika boyunca çırpacağız arkadaşlar. beş dakika çırptıktan sonra karışımın üzerine bir çay bardağı ılık su ilave ediyoruz. Ilık suyu da ilave ettikten sonra tekrardan üç dakika çırpma işlemine devam ediyoruz. iki su bardağı tepeleme un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekledim. Tekrardan bu karışımı üç dakika kadar güzelce çırpıyorum. Dibini de tamamen alması için mikserin kazanını kaldırıyorum arada bir. Dibini komple sıyırması önemlidir arkadaşlar. Ve bu iki karışımı şimdi güzelce karıştıracağım. Alttan üste olacak şekilde. Yavaşça karıştırıyorum. Video hızlandırılmış video. Siz bu işlemi yaparken gayet sakin ve yavaş bir şekilde yapmanız önemli olacaktır. Eğer hızlı karıştırırsanız trileçe hamuru çöker arkadaşlar. Kabarık olmaz maalesef. Pişirme kağıtlı olan borcama trileçe harcını döküp her tarafı eşit olacak şekilde spatula yardımı ile güzelce yaydırıyorum. Her tarafının eşit olmasını sağlıyorum. Önceden ısıtılmış yüz altmış beş derece fırında kırk beş ila elli dakika arası trileçe kekimizi pişiriyoruz. Fırınına göre pişirme süresi değişiklik gösterebilir arkadaşlar.
Kek pişip iyice soğuduktan sonra meyve bıçağı ile kekin kenarlarını bu şekilde güzelce çiziyoruz. Bıçakla çizme işlemini yaparken bıçağınızı borcamın altına komple sürtmemeniz önemlidir arkadaşlar. Eğer bıçak en alt tabana değerse pişirme kağıdına takılıp kekinizi alttan parçalayabilir. Kekin alt tabanı üste geleceği için de bu işlem önemlidir. Kekin fazla kabaran yerlerini bıçakla güzelce tıraşlıyorum. Düzgün olması açısından tıraşlama işlemini de yaparsanız çok daha iyi olur. Boş bir tepsiye keki ters çevirip borcamı yıkayabilirsiniz. Pişirme kağıdını da kekten rahatlıkla çekerek ayırabilirsiniz. Keki borcama almadan önce kenar alt kısımlarını tıraşlamayı da unutmayın arkadaşlar. Kek süt emeceği için daha da çok büyüyüp genişleyecektir. Eğer kenar kısımlarını bu şekilde almazsanız en son aşamada porsiyonlama işleminde kekiniz dağılabilir. Çünkü alırken bayağı bir zorlanırsınız sıkışacağı için. Büyük bir bıçak yardımıyla keki hafif kaldırıp elimle alttan destekleyerek rahatça alabilirim. Hiç kırılma, kopma falan yapmaz. Güzelce borcama bu şekilde koyabiliriz arkadaşlar. Şimdi ise trileçenin sütünü kaynatacağız arkadaşlar. İnek sütü, keçi sütü ve manda sütü kullanacağım. iki buçuk su bardağı inek sütü, iki buçuk su bardağı keçi sütü, iki buçuk su bardağı da manda sütü var burada arkadaşlar. bir buçuk litre süt bu tarif için yeterli olacaktır arkadaşlar. Sütün üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Bir su bardağından biraz daha az olabilir. Hafif olması açısından. Şekeri de ilave ettikten sonra tencerenin altını yakıp sütümüzü güzelce kaynatıyoruz. Manda sütü ve keçi sütü kullanmak istemiyorsanız süt ve süt kremasından da yapabilirsiniz arkadaşlar. bir litre süte iki paket krema eklemeniz yeterli olacaktır.
Keke süt verme işlemini yaparken de kepçe kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Benim yaptığım gibi sütün tamamını sürahiye doldurup kekin üzerine güzelce gezdirebilirsiniz. Trileçe üç süt demektir arkadaşlar. Trileçe tarifinin orijinali üç sütten yapılmaktadır. Benim yaptığım gibi keçi sütü, inek sütü ve manda sütünden yapılmaktadır arkadaşlar. Tabii bunu çoğu pastaneler, hatta neredeyse hiçbiri yapmıyor. Direkt süt ve kremadan yapıyorlar. Ama ben sizlerle yine orijinalini paylaşmak istedim. Evet, sütünü verdikten sonra kekin düzgünlüğünü görüyorsunuz. Gayet güzel. Sütün de neredeyse tamamını emmiş durumda. Kek iyice soğuduktan sonra üzerine bir paket krema çırpıp güzelce krema yayıyoruz. Eğer kremanız yoksa üzerine krem şanti çırpıp ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ve kremayı güzelce yaydıktan sonra üzerine güzelce tekrardan tarak çekiyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra on beş dakika boyunca derin dondurucuda bekletmeniz iyi olacaktır. Sosu dökerken vermiş olduğumuz şekil bozulmaz arkadaşlar. Eğer direkt sosu dökerseniz şekil tamamen bozulur arkadaşlar. Trileçeyi mikalarla ortadan ikiye bölüp soslarını vereceğim şimdi. Eğer elinizde mika yoksa A dört kağıdıyla bile trileçeyi bölebilirsiniz arkadaşlar. Derin dondurucuya atmadan önce A dört kağıdıyla bu şekilde işaretleyip derin dondurucuya o şekilde atabilirsiniz. Ortadan ikiye böldükten sonra hazır pasta kaplama soslarıyla trileçenin üstüne güzelce sos çekiyoruz. Pasta kaplama sosları bütün büyük marketlerde satılmaktadır arkadaşlar. Büyük marketlerden temin edebilirsiniz. Eğer sosu da kendiniz yapmak istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz eğer tarifini vereceğim. Sosların ikisini de tarifini sizlerle yorumda paylaşabilirim arkadaşlar. Sosları da yapıp videoyu daha çok uzatmak istemediğim için sosları hazır kullandım. Zaten orijinalinde de bu soslarla yapılmaktadır pastanelerde. Trileçenin sosunu verdikten sonra mikaları alıp dilimleme işlemine geçiyorum. Ben dörde üç dilim olacak şekilde dilimliyorum. on iki dilim çıkacak arkadaşlar. Siz isterseniz daha küçük dilimleyebilirsiniz. Vanilyalı pasta kaplama sosundan bir kalem yaptım. Ve trileçenin üzerine çizgi çizgi kalem çekiyorum.
Kalem çektikten sonra desen vermek için kürdan ile bir aşağı bir yukarı kürdanı çekerek traliçeye desenini de veriyorum. Ve trileçe gördüğünüz gibi hazır arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ama tabii ki orijinal tarifiyle üç sütle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. En lezzetli trileçe bu şekilde oluyor. Tabağa alıp bir de tabakta görmenizi istedim arkadaşlar. Evet, karamelliyi alıyoruz, alamıyoruz. Alıyoruz, alamıyoruz derken aldık. Ve şimdi de frambuazlı olanından alalım. Evet, bunu hemen alabildik. Evet, traliçelerimiz hazır arkadaşlar. Tamamen orijinal tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.